Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft bölümümüze hoş geldiniz. Minecraft'ta Claş Royale'i göstereceğim. Buralarda domuz falan var. Yumurta var. Benim elimde şu an. Anlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan çıkabilsek. Arkadaşlar. Atlarsak ölmeyiz çünkü su var arkadaşlar. Arkadaşlar su kovanın içine girebilsek. Nerede o kova? Aha. Arkadaşlar şurada. Güzelce tırmanabilsek. Arkadaşlar. Zor arkadaşlar. Arkadaşlar yere düştü. Burası neresi? Chestler var. Golem diyor. Bomber diyor. Ne diyor? Barbarlar. İskelet diyor. King. Araçı. Arena. Pekka. Mi Pekka. Pekka'nınkini alalım arkadaşlar. Hangisi daha güçlü? Biz ne yapmıştık arkadaşlar? Bomberinki. Hayır. Golem. Pekka'nınkini alalım arkadaşlar. Pekka çünkü daha güçlü. Kova nerede? Kova arkadaşlar. Kova şu tarafta ya. Şurada. Kovaya girebileceğiz mi? Bakalım arkadaşlar. Hay arkadaşlar şuraya düştü. Yine öleceğiz galiba. Arkadaşlar Çıkacağız. Mecbur. Koyun gel buraya. Hayır. Arkadaşlar. Çıktık. Oh. Arkadaşlar, şuraya bir çıkabilsek. Şurada altın küpü var herhalde. Arkadaşlar, iki tane şeyimiz var. 18 tane oldu. O arkadaşlar, yol buldum. Buradan kovaya çıkabilir miyiz? Deneyelim arkadaşlar. İnşallah çıkarız. Arkadaşlar, buraya dikkat edelim. Arkadaşlar, dikkat etmeyelim. Arkadaşlar ya. Şu kovanın içine ya. Mecbur. Burada ne var? Arkadaşlar. Şunu da kırmamız gerek. Heh. Şimdi çıktık. Hayır arkadaşlar, düşürdük. Kova nerede? Kova. Ay, düşürdük ya. Arkadaşlar. Şu tarafta herhalde kova. Yanlışsa ölürüz. Şurayı kıralım. Ağaç herhalde. Odun. Arkadaşlar, dikkatli olalım. Hayır. Arkadaşlar ya. Yere düştük. Var. Şuradan crafting table yapalım.
Ne yapsak? Dur arkadaşlar. Ne yapsak arkadaşlar? Arkadaşlar bal kazma yapalım, bir de balta yapalım arkadaşlar. Öyle olmadı mı arkadaşlar? Bence ye. Tamam arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmıştık yukarıya. 6 tane yeter değil mi? İnşallah. Şurada yakın yapalım da. Hop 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 hop. Bir de hop. Arkadaşlar ya. Crafting table neredeydi arkadaşlar? Şurada. Şuraya koyalım arkadaşlar. Bir tane oldu. Arkadaşlar inşallah çıkarız ya. Boşuna koydum. Çıktık arkadaşlar. Oh. Sonunda arkadaşlar. Ne yazıyor orada? Illuminati gösteriyor arkadaşlar. Illuminati. Kıralım bakalım bir şey çıkacak mı? Illuminati gösteriyor da şunu. Çıktık arkadaşlar. Akşam oluyor herhalde. Allahu Ekber. Düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden buraya geldik. Öldük ya. Goleminkini alalım şimdi arkadaşlar. Balta ne varsa verin arkadaşlar. Ok olur.
Arkadaşlar kılıcı olalım. Kılıç yoktu. Şu neymiş? Arena Tower. Arkadaşlar aldık, üstlerimizi de giyelim. Kılıcı en öne. Şöyle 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 şöyle. Daha ok var mı acaba? Var. Ok. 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 Ay yaktım bir yeri. Ok. O, aha ok arkadaşlar. 3 tane okumuz oldu arkadaşlar. Hepsini almış oldum. Efendim.
Bakkala git kalk. Peynir al.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.